Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dövüş oyunu oynuyoruz. Benim adım Gölge. Şu an böyle hareketler yapabiliyorum. Daha yeni yükledim dondu. Ha. Daha yeni yükledim arkadaşlar, bir saat önce. Şu an kendimi geliştiriyorum. Hareketler falan yapıyorum arkadaşlar. Şu an menüye geliyorum arkadaşlar. Menüye geliyoruz arkadaşlar. Burada harita var. Haritaya tık. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şurada bak. Bu adam çok zor. Kaç tane şey var? Ben bir tanesini yendim onların adamı. 1, 2, 3. 3 tane adamı var. Sonda da şu adam kendisi var. Onu yenmeye çalışıyoruz arkadaşlar. İmkansız yazıyor hatta gördüğünüz üzere. Ama ben turnuvalarda kendimi geliştirmek istiyorum. Ve kolay yazıyor. Yani kavga edeceğim arkadaşlar. Kazanır mıyım arkadaşlar sizce? Ya ben kazanırım, sıkıntı yok ya. Ben gölgeyim, gölge. <clears throat> Şimdi arkadaşlar sesini de kısayım arkadaşlar, sizi rahatsız etmesin. Şimdi arkadaşlar soldur. Soldur. Saldır. Saldır arkadaşlar. Oo, bayağı yedi. Gel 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 gel. Oo, o da bana bayağı koydu. Uy, çok pis yedi. Şu hareketten vurmaya çalışıyorum. Gel gel. Gel. Ah be. Oo, bayağı yedi. Ve birinci round kazanan benim. İkinci round başlıyor şimdi. Hadi. Hadi inşallah kazanırım hadi. Oo, ayaktan girdim. Oo. Yes be. Kazanıyorum arkadaşlar. Oo. Ama fazla canım niye gitmiyor? Daha yeniyim de ondan arkadaşlar. Yoksa bu kadar yedikten sonra. Oo.
Ve bitti arkadaşlar. Ben kazandım. Kim kazanacak başka işte. Arkadaşlar işte böyle. Böyle arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Arkadaşlar bunu bir seri haline getireceğim eğer ya oy kullanmamı istiyor. Hayır diyeceğim. Oyunun sonra diyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sefer sizi göstermek amacıyla, yoksa daha oynamayacağım. Kendimi geliştireceğim. İnşallah kazanırız. Haydi bismillah. Emin misin? Rakibinin kuvvet imkansız. Dövüş. Ya bak şimdi bana şey koyuyor. İddia koyuyor. Tuğla. Senin gibi böylesine önemsiz bir yaratık benim için ucuz bir meydan okuma olur. Yok olmaya hazır ol küçük adam. Görüşeceğiz oğlum. Bekle şimdi. Sen tuğlaysan biz de betonuz, hayırdır? Esprimi beğendiyseniz aşağı yorumları bekliyorum arkadaşlar. O tuğlaysa arkadaşlar ben de betonum, hayırdır? Birinci round hadi. Arkadaşlar yenerim, sıkıntı yok ya. Haydi bismillah. Oo, yenemem arkadaşlar. İmkansız. Evet ana. Vallahi yenileceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. 1, 2, 3. Allah ne verdiyse. Hadi. Arka rezil oldum ya. Ya var ya. Ya arkadaşlar ya. Vallahi birincisini öldürmüştüm de bunu beceremedim ya. Korkarım daha iyi bir ekipman olmadan tuğlayı kıramazsın. Daha iyi silah, zırh, turnuva arkadaş jetonları topla yapabilirsin. Of ya. Adam bit ama ben kendime geliştirirsem o normal gelir. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu adam kim? Jester. Buna bir espri bulamadım. Arkadaşlar ya şu an var ya rezil oldum ya. Arkadaşlar bunu da oynayacağım. Eğer kaybederim, eğer kaybetmem. Ve videomu da burada bitireceğim. Aha. Arkadaşlar silahını düşürttüm onun. Yumruk onda. Uy, uy, uy. Gel, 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 gel.
Uy. Uy, onun bak perfect, perfect dedi. Ne? Perfect. Evet. Hiçbir o bana dokunamadı bile arkadaşlar. Vuramadı hiç. Uy, hadi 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 oğlum, hadi hadi oğlum, hadi oğlum, hadi hadi, yes. Şimdi ayak hareketi. Şimdi o adam bana dokundu ya. Of ya. Şimdi arkadaşlar ayak hareketi. Araka, hadi oğlum, hadi oğlum. Ya sen kimsin lan? Sen kimsin? Oo. Lan. Yes. Arkadaşlar, <clears throat> videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz dislike atın, sıkıntı yok. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu seriyi beğendiyseniz çekeceğim. Bu birinci bölümde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.